Now Gaming'de herkese merhaba. Ben E S Bas ve bu videoda size MobArena'nın nasıl ayarlandığını anlatacağım. MobArena kurulum videosunda gördüğünüz e, class'lar veya ödüller hakkında e, düzenlemeyi plugins MobArena config e, textinden yapıyoruz. Burada e, class'larda hangi itemların ne kadar ve ne özellikle olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi değiştirip yeni class'lar ekleyebilirsiniz. Bunun dışında e, burada minimum oyuncu, yani kaç tane oyuncu hazıra bastığında oyun başlayacaksa onu ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum oyuncuda ise oyuncular hazıra basmasa bile yedi kişi olduğunda oyun direkt olarak başlıyor. Bunun dışında Monster X P e, yaratıklardan X P gelmesini engelliyor ya da true yaparsanız X P gelir. Keep X P oyuna girmeden önce kazanılan X P'yi e, kaybetmemeniz, öldüğünüzde bile kaybetmemenizi sağlıyor. True olması daha mantıklı. E, bunun dışında bakıyorum. E, burada yaratıkların kaç tane çıkacağını ayarlayabiliyorsunuz. Ka- yani mesela birinci dalgada on tane zombi, on tane iskelet falan çıkıyormuş. E, bunun dışında başka ödüllere bakalım. E, üçüncü dalgada bir feather, bir bomb, bir de stick çıkıyor. Bunu mesela biraz daha güzelleştirip iron ingot yapabiliriz. Bu şekilde bütün eşyaları ayarlayabilirsiniz. Ee, bunun dışında bosslarımız var. Slime boss'u pek güçlü bir boss değildir. Bunun dışında Cave Spider var. Bunu low yapmanızı öneririm. Çünkü hard'da çok güçlü bir yaratık oluyor ve oyunun sonuna kadar öldüremiyorsunuz. E, config'de düzenleyeceklerimiz bu kadar. Bunun dışında announcements kısmına bakalım. Burada e, benim Türkçeleştirdiğim veya Türkçeleştirmediğim bütün e, metinleri görebilirsiniz. Kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. E, şu an yaptıklarım e, oyun içinde yeterli olacaktır. Şimdi MobArena'nın çok bilinmeyen özelliklerinden biri olan e, sıralama tablosunu oluşturalım. Şurayı örnek olarak göstereceğim. Evet, şimdi düzenleme yapabiliriz. E, bu lider tablosunda ölüm öldürme sayınız, e, kaçıncı dalgaya kadar gelebildiniz ve benzeri şeyler yer alıyor. Hemen başlayalım. Şu şekilde ma taginden sonra e, arena adını yazıyoruz. Default şu anda. Evet, bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi oyuncu ismi bu alt tabelada çıkacak. Ondan dolayı altında dolduruyoruz. Diğer tabelamız e, class tabelası. Bunu da aynı şekilde ma tag ile e, class yazarak oluşturuyoruz. Altına da bir tane tabela koymamız gerekiyor. Gelinen son ta, e, dalga tabelası için ma tag ile e, last wave yazıyoruz.
Yine altında bir tabela. Bence sıralamada en önemli olan ikinci unsur ise şey, son dalgadan sonra ölüm sayısı, öldürme sayısı. Bunu da kills ile yapıyoruz. Altında bir tabela. Tabelalarımızı kurduk. Bir de e, çoğu kimsenin bilmediği diğer bir özellik olan e, arenada sandık kullanma özelliği. Bu sandığı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hunger Games gibi her oyun sonunda tekrardan yenileniyor. Mesela iki tane sandık koyalım. İki tane de elmas kılıç koyalım. Evet. Bu sandıkları seçmek için ise şu komutu kullanıyoruz. Ma add container. Mesela elmas kılıç kılıç bir. Ee, bunu da ikincisi olarak seçelim. Tamamdır. Şimdi her maçtan sonra e, bu sandık tekrardan elmas kılıçlar olacak. İlk sandığı kapanlar, yetişenler bu sandığa, sandıktan çıkan ödülü almış olacaklar ve avantajlı olacaklar. E, şimdilik MobArena'dan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.